Tek tek silelim. Silelim iyice. Tamam mı? Ondan sonra onları çekin. Çek, çek. Yerleştir onu.
Mehmetcan Almış, on birinci sınıf öğrencisiyim. dokuzuncu sınıftan beri fırında çalışıyoruz. Döner sermayeden yararlanıyoruz. Hem bir yandan okuyoruz, bir yandan iş öğreniyoruz. A- Ayrıca fırında çalışıyoruz. Ee, okulda üniversite için hazırlıklarımız var. Ee, sabah geldikten sonra ustalarımıza, öğretmenlerimize gelip yardım ediyoruz. Ee, burada hamuru yapıyoruz beraber. Ee, ekmeklerimizi f- e, tepsilere diziyoruz. Fırında pişiriyoruz, bekletiyoruz fermentasyon odasında.
İsmim Muhammed Ali Karlık, on birinci sınıfım. dokuzuncu sınıftan beri fırına geliyorum. Staj görüyoruz şu an burada. Ee, sabah geldiğimde bu okula, bu fırına gelip hocalarıma ve ustama yardım ediyorum. Hamur düzüyorum, hamur paketleme bölümüne geçiyorum. Fermentasyon odasında hamur bekletiyoruz. Ondan sonra e, e, ekmek dışarı veriyoruz.
Tarım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Gıda Teknolojisi Alan Şefi Fatma Öztekin. üç yıl önce böyle bir projeye başladık, ekmek üretimine. Ee, gün içerisinde ortalama on bir bin ila on beş bin aralığında rol ekmek üretimimiz var. Talep doğrultusunda e, sandviç ekmeği üretimimiz de olabiliyor. Ayrıca e, simit ve poğaça üretimimiz ve pansiyondaki öğrencilerimize bu ihtiyaçları gideriyoruz. E, ham maddemizi Tarım Teknolojileri bölümündeki e, öğrencilerimizin üretmiş olduğu buğday vasıtasıyla sağlamış oluyoruz. Ee, öğrencilerimiz bu çalışma esnasında döner sermaye kapsamında belirli bir miktarda ücret alıyorlar. Bunlar tabii ki hem öğrencimizi mutlu ediyor hem ailesini mutlu ediyor. Aynı zamanda buradan kalifiye eleman olarak yetişmiş oluyorlar. Ee, buradan mezun oldukları zaman iş konusunda iş kaygısı yaşamıyorlar. Ortalama e, otuz öğrenci gün içerisinde çalışıyor. Şu anda mezun olan öğrencilerimizden e, iş ortamı çok güzel sağlamış olanlar veya kendilerine iş e, yeri açan öğrencilerimiz mevcut. Üretilen ekmekler Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı taşımalı okullar ve Milli Eğitim'e bağlı olan diğer okullara gönderiliyor. Aynı zamanda pansiyondaki üniversitelere, e, burada bize çok yakın olan e, Turgut Özal Üniversitesi var. Oradaki e, öğrencilere de aynı zamanda hem yemek hem de ekmek desteği sağlanıyor.